Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model yapacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Arkadaşlar altı tane zürafa ile başladım. Bir tane zürafa atlayarak ikinci zürafamıza bir yuva oluşturuyoruz. Bu şekilde yuvamızı oluşturduk. Yuvamızın içerisine geri dönüyorum. İpimi sol tarafa doğru düğümledim. Şimdi oraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tepesine küçük bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Yuvama tekrar iniyorum. Yukarı çıkıyorum. İpimi düz bir şekilde çıkarıyorum. Oraya tekrar küçük bir pırpır daha yapıyorum. Yuvama iniyorum. Bu işlemi dört defa tekrarlayacağız arkadaşlar. Orada dört tane küçük pırpırımız olana kadar bu işlemi sürdürüyoruz. Yuvama geri döndüm. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Aşağıya indim arkadaşlar. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. Şimdi buraya yedi tane pırpır yapıyoruz. Aynı yuvanın içerisine birinci pırpırım, ikinci pırpırım, üç, dört, beş, ve son pırpırım arkadaşlar. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi arada e, altı tane zürafa ile devam ediyoruz. üç, dört, beş ve altı. Modelimin arasına arkadaşlar ben dört tane e, kuyumcu kafesi yaptım. Siz isterseniz başka modellerde yapabilirsiniz. Bu şekilde altı tane zürafadan sonra kuyumcu kafesi yapıyoruz. Şimdi buyurun bademimizi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, ben pembe ipimi aldım. Buradaki ilk pırpırıma düğümümü attım ve ipimi birazcık uzun bıraktım. Bunu arada yürüteceğiz. Bütün pırpırlarımın içerisinden geçerek bademimizi oluşturacağız. İlk önce düğümümü atmış olduğum yere küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırla başladık arkadaşlar. Şimdi her zürafaya batarak modelimize devam ediyoruz. Şimdi pırpırımızın yanındaki zürafamıza geri dönüyoruz. İpimizi geri atıyoruz. Bu şekilde Bu şekilde hemen oraya bir pırpır daha yapıyoruz. Bu şekilde ikinci pırpırımız. Aynı şekilde bütün zürafalara bak-, batarak modelimize devam ediyoruz. Her sırada zürafa sayımız eksiliyor arkadaşlar. Tekrar geri döndüm. Buraya hemen bir pırpır daha yapıyorum. Yanındaki zürafama batarak zürafalarıma devam ediyorum. Tekrar geri dönüyorum. Zürafa sayımız tek kalana kadar bu işleme devam ediyoruz. Hemen yan tarafına yine pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki zürafamdan devam ediyorum. Bu sırada üç tane zürafamız var. Hemen pırpırımı yapıyorum. Yanındaki zürafamdan devam ediyorum. Bu sırada iki tane zürafamız oldu. Şimdi tekrar ipimi geri aldım ve pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya battım ve son sıramız arkadaşlar. Bu şekilde tepesine bir tane pırpır yaptım.
Şimdi yan tarafı bu şekilde pırpırlarını tamamladık. Şimdi şu kısmı da pırpırlar yaparak aşağıya doğru iniyoruz. Hemen alttaki pırpır e, zürafamıza bir pırpır yaparak iniyoruz. Hemen onun altındakine iniyoruz. Pırpır yaparak hemen alttaki zürafamıza iniyoruz. Pırpırlar yaparak arkadaşlar aşağıya doğru modelimizi tamamlıyoruz. Ve sonuncu pırpırımı da aşağıdaki yeşil pırpırın, son yeşil pırpırın içerisine iğnemin üzerine ipimi çift dolayarak indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bademimizi tamamladık. Şimdi ipimizi kesebiliriz artık. Başlangıç ipimizde arada yürütmüş olduğumuz ipimizle kesiyoruz ve bademimiz tamamlandı. Şimdi arkadaşlar krem renk iple burada bir tane zürafa bırakmıştık. Oraya üç tane pırpır yapıyoruz. Modelimizi şu şekilde arkaya doğru bastırıyoruz. Bu aradaki zürafamızdan iğnemizi geçiriyoruz ve buraya düğümümüzü atıyoruz. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi ipimizi artık kesebiliriz.
Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.